Merhabalar arkadaşlar. Biz yine abimle müziğe başlayalım.
Evet, evet.
Sizler de şunu da az çıkayım.
İnşallah memnun ederiz sizleri.
İnşallah. Hadi bakalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Sen başla.
Yaylanın çimenine de, yaylanın çimenine, kuzu yayılır kuzu, kuzu yayılır kuzu. Yaylanın çimenine kuzu yayılır kuzu, kuzu yayılır kuzu. Günde bugünkü gündür, sallan Osman'ın kızı, sallan Osman'ın kızı. Günde bugünkü gündür, sallan Osman'ın kızı, sallan Osman'ın kızı. Haydi. Oy bulanacak bulanacak, bu iş nasıl olacak, bu iş nasıl olacak? Oy bulanacak bulanacak, bu iş nasıl olacak, bu iş nasıl olacak? Bu bizim kavuşmamız kıyamete kalacak, kıyamete kalacak. Bu bizim kavuşmamız kıyamete kalacak, kıyamete kalacak. Batlama deresine taş köprü yapılacak, taş köprü yapılacak.
Batlama deresine taş köprü yapılacak, taş köprü yapılacak. Benim benim yarimi vallahi kan olacak, billahi kan olacak. Benim benim yarimi billahi kan olacak, vallahi kan olacak.
Şarkı kim okuyordu bu türküyü?
Bu oyunu da var şeyde, bu ayrı ayrı söyle.
Anladım, güzel.
Ayna ayna ellere, ayna düştü göllere, ayna düştü göl. Ayna ayna ellere, ayna düştü göllere, ayna düştü göl. Ayna kurban olurum seni tutan ellere, seni tutan el. Ayna kurban olurum seni tutan ellere, seni tutan el. Limanın gerisinden görünüyor Araklı, görünüyor. Limanın gerisinden görünüyor Araklı, görünüyor. Kızlarla konuşma, meraklıyım, meraklı, meraklıyım. Kızlarla konuşma, meraklıyım, meraklı, meraklıyım. Oy benim gülüzarım, sen söyle ben yazarım, sen söyle ben ya. Vay benim gülüzarım, sen söyle ben yazarım, sen söyle ben ya. İki memmen arası, iki memmen arası, olsun benim mezarım, olsun benim me. İki memmen arası, olsun benim mezarım, olsun benim mezarım.
Ağzına sağlık da güzel.
Sağ ol, sana sağ ol. <clears throat> Gide gide bir söğüde dayandım dayan. O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. Ben o yare dağlar kadar güvendim, güvendim. Güvendiğim dağlar elime geldi, elime geldi. Güvendiğim dağlar elime geldi, gelin elim. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Yüce dağlar var mı zararım zararım. Yar yitirdim uğrun ararım, gelin ararım. Yar yitirdim uğrun uğrun ararım, gelin ararım. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölem ben, ölem ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben.
Harika. Bir tane daha.
Sevda olmasaydı da gönülle dolmasaydı, sevda olmasaydı da gönülle dolmasaydı, bu dünyaya neye yarardı güzeller olmasaydı, bu dünya neye yarardı güzeller olmasaydı. Nar tanesi tanesi seviyorum bir tanesi, güzellerin içinde sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi, güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.
Oya zülfünü darar da gönül dengini arar. Oya zülfünü darar da gönül dengini arar. Bu dünyada sevmeyen ahirette neye yarar? Bu dünyada sevmeyenler ahirette neye yarar? Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi.
Çok güzel.
Dere akay dere, ben giderim peşine. Dere akay dere, ben giderim peşine. Güzel güzel kızları yanayım ateşine. Of of güzelim, güzel güzel kızların da yanayım ateşine. Of of güzelim. Ay vuruyor bacadan gül gibi yüzlerime. Ay vuruyor bacadan da gül gibi yüzlerime. Haçan severdim seni, bakardın gözlerime. Of of güzelim. Haçan öperdim seni de bakardın gözlerime. Oy oy bir tanem.
Aynalıdır aynalı da konak pencereleri. Aynalıdır aynalı konak pencereleri. Yanına geleceğim cuma geceleri. Of of bir tanem. Kapına geleceğim de cuma geceleri. Oy oy güzelim. Uşaklar baksanız Konya'da kar mıdır? Uşaklar baksanız da Konya'da kar mıdır? Yanına geleceğim yatacak yer var mıdır? Of of güzelim. Kapına geleceğim de yatacak yer var mıdır? Oy oy güzelim.
Bir ben mi yapayım?
Sen söyle canım.
Aynen. Az bir saniye. Evet böyle arkadaşlar, biz yine bugün bir değişiklik yapalım dedik yani. Ee, biraz da potpuri yaptık beraberce. <laughs> Abimle beraber. Aslında hiç çalışmadık hep. Yani birden gelişti diyeyim ben size. Dedim hani ben de şarkısına, türküsüne eşlik edeyim. Allah razı olsun. Çalışmadan bir giriş yaptık. İnşallah beğendiniz Allah'ın izniyle diye düşünüyorum. Aa, bu arada e, tabii arada sayfama yine bir saldırılar yapılıyor, farkındayım da. Çok da umursamıyorum yani. Cevabını alıyorlar zaten. Sonuçta e, her yaptığımızı şimdi zaten genelde bütün YouTube'larda yemek, şu bu hepsi var yani. Yok değil ki. Kimse kimseye örnek almaya hiç gerek yok. Herkes aynı şeyi yapıyor zaten. Biz farklılığımızı ayrı kullanıyoruz. Şarkılarla, işte türkülerle, arada sohbetlerimizle. E, biliyorsunuz arkadaşlarımı da dahil ediyorum arada. En azından sizlere bir farklılık sunmaya çalışıyorum. Çalışırken de zaten ortamımı e, size gösteriyorum. Nasıl çalıştığımı, işte esnafla nasıl gittiğimi. Yani sonuçta çünkü herkesin işi bu mecburen. Ben de size kendi işimden örnekler veriyorum. İnşallah da diyorum ya, sıkıldığınızı düşünmüyorum Allah'ın izniyle.
Elimden geleni yapmaya çalışıyorum yani. Ben iyiyim çok şükür bu arada. Sizler nasılsınız? Sizlere de sorayım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Hafta sonu pazar herkes evinde. Ben de evdeydim. Hiç dışarı çıkmadım. Hatta arkadaşım aradı. Çıkalım biraz istersen dedi ama ne bileyim bugün hiç çıkasım da gelmedi. Hava da zaten bozuk. Soğuk olunca bende de çok böyle bir dışarı isteği olmuyor yani. Bu hafta da böyle geçsin. Hem dinleneyim istedim. Çünkü bir pazar olunca insan çok da fazla böyle bir gezinti ama tabii akşama doğru e, benim öğretmenim var demiştim Ruhi Hoca diye. E, bu konservatuvar, belediye konservatuvarı falan gidişimdeki sebep hep odur. Beni on dört yaşından beri tanır. Hastaymış. Onu ziyarete gideceğim. Çünkü ne zamandır hastanedeydi. Geldi şimdi evinde ve beni aradı. Dün gidecektim ama dün tabii çalışıyordum, gidemedim. Bugün en azından bir saatte olsa yanına gidip geleceğim yani. Özlemiş. Ben de özledim tabii ki. Çok sık aslında görüşüyorduk. Yaşlı kendisi. Gidip geliyordum yanına. Ama tabii iş sebebiyle çok fazla gidemediğim için. Bakalım bugün inşallah yakınımda da oturuyor zaten. Gidip bir ziyaretini edip geleceğim yani Allah izin verirse. Ben elim şimdi birazdan da Emine'ye e, şarkı okutacağım size. Biz ne de olsa bugünü tamamlamış olalım. O da söyler, araya katkısı olur bize. Emine çünkü söylemese de bakıyorum benden bekliyor yani. <laughs> Ama hoşuma da gidiyor onun okuması. Hiç nazlanma yok ya. Bizde hep öyle aslında. Bizde nazlanma yok. Bana da bir şey deseler ki hemen bir parça okur musun, bir şarkı oku bize deseler. Hiç nazlanma huyum yoktur yani. Yeter ki sesimde bir bozukluk olmasın. Şu anda da aslında hafif var. Ee, kaç gündür tabii e, dedim ya rahatsızlık atlattım diyerek. Onun yüzünden sesler tabii tam yerine oturamadı. Hala da oturmuyor. <laughs> Ne yapalım? Öyle. Şükürler olsun. Ayaktayız yani. Hasta olup da yatmadım yine şükürler olsun. Ayakta geçiriyorum benim hastalığım zaten çalışırken. Mecburi kalkıyorsun, geliyorsun. Burayı nereye bırakacaksın? Çok acil olmadığım sürece burayı hiç bıraktığımı hatırlamıyorum zaten. Mecburen geliyoruz işte. Ama işimden de tabii ki çok memnunum. İşimi de severek yaptığım için. Ondan dolayı da koşarak geliyorum iş yerime. Her şeye rağmen ayaktayız. Mecbursunuz. Bu hayat pahalılığında zaten çalışmadan olmuyor. Hepimizin derdi bu zaten. Hepimiz bir şeyler için çabalıyoruz. Oluyor da güzel bir şeyler oluyor. Ben buna inanıyorum yani. Yapıyoruz. Çalıştıktan sonra sen iste demişler. Her şey oluyor. Yeter ki istek. İstek olsun, gerisi boş bence. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Ee, ben size burada veda edeyim. Belki öğretmenim çekim isterse, hani bana kırılmazsa E, çekme falan derse yani yapamam da çek derse işte onu da çekerim, size gösteririm. Öğretmenim de göstermek istiyorum. Onu da yarınki videoma eklerim tabii. Bunu erkenden atıp saat çok geç olmadan yetiştirmek istiyorum. Hepinizi de çok seviyorum. Şimdi Emine'yi de çekince son vedamı yine o zaman konuşarak size veda ederim yani. Hadi Eminem.
Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Eminem. Evet.
Sizleri çok seviyoruz her zaman.
Hadi söyle bakalım sana şimdi hangisini okumak istersin? Ferdi mi, Müslüm mü? Orhan mı?
Cengiz'den de olabilir.
Olabilir. Sen istediğini oku. Düşün. Cengiz'in hangi parçası? Sen de repertuar geniş.
Evet. Sen işte.
Geniş. <laughs> Şu an
Bir şey söyleyince hemen aklıma gelmiyor işte.
gelmiyor mu? Olsun. <laughs> Gelir.
Hadi.
Gelir gelir gayet.
Evvelki gibi Allah götürmesin, Allah yarasın.
Aynen şey olarak.
Dizlerim bükülüyor.
Dur bebeğim. Seni severim ben.
Yine mi öyle oldun anne?
Yok, Allah korusun. Yok, birazcık ileri kaybetmişim. Evet, şimdi seni aklına ne geliyor Eminem?
Cengiz'den.
Söyleyebilirsin Eminem.
Anladım resmini yırtıp atarken, anladım yüzüne kırgın bakarken, ben seni her şeyden çok seviyorken, sevmiyorum diye yalan söyledim. Anladım yüzünü yılgın bakarken, anladım resmini yırtıp atarken, ben seni her şeyden çok seviyorken, sevmiyorum diye yalan söyledim. Oysa aşkınla yaşayacağım, kalbinde sevgini taşıyacağım. Oysa aşkınla yaşayacağım, kalbinde sevgini taşıyacağım. Sanma ki ben seni unutacağım, sevmiyorum diye yalan söyledim.
Seni unutacağım.
Sanma ki ben seni unutacağım, sevmiyorum diye yalan söyledim. Senden ayrıldıktan sonra ağladım.
Beni bu halimle görmek istedim. Sana son vedayı edip giderken sevmiyorum diye yalan söyledim. Senden ayrıldıktan sonra ağladım. Beni bu halimle görmek istedim. Sana son vedayı edip giderken sevmiyorum diye yalan söyledim.
Ağzına sağlık Eminem. Daha bildiğin var mıdır?
Var.
Bir tane.
Yalnızım bir tanem yine dün akşam.
Dün akşam
Hep seni düşündüm, hep seni andım.
düşündüm, hep seni andım. Dayanılmaz bir şey oldu hasretin.
Dayanılmaz bir şey oldu hasretin. Dün gece resmini öptüm de yattım.
Resmini öptüm de yattım.
Yalnızdım bir tanem yine dün akşam. Hep seni düşündüm, hep seni andım. Dayanılmaz hasretin oldu hasretin. Dün gece resmini öptüm de yattım. Düşlere daldıkça doldu gözlerim. Elini aradı bomboş ellerim. Dayanılmaz bir şey oldu hasretin. Dün gece resmini öptüm de yattım. Düşlere daldıkça doldu gözlerim. Elini aradı bomboş ellerim. Dayanılmaz bir şey oldu hasretinin. Dün gece resmini öptüm de yattım.
Ağzına sağlık Eminem, veda edebilirsin.
Herkesi çok seviyorum. Şarkılarımla sizi inşallah memnun etmiştim. Size her zaman yorumlarınızı bekliyorum.
Seni de çok seviyorlar, emin ol. Eminem çok sağ ol. Ağızlarına sağlık. Öpüyorum seni. Evet, benim de aklıma bir parça daha geldi. Eskilerden çok sevdiğim Hüner Coşkuner okuyordu. Allah rahmet eylesin. Onun şarkısını okuyayım.
Kim?
Gidiyor gidiyor, bırakıp gidiyor. Hüner Coşkuner anne. Beni yaralı yaralı. Bir günah işledim, affet Tanrım beni. Ümitsiz bir aşka kaptırdım kendimi. Cehenneme döndü yaşadığım günler. Öyle bir yaktı ki, öyle bir yaktı ki, savurdu külleri.
Cehenneme döndü yaşadığım günler. Öyle bir yaktı ki, öyle bir yaktı ki, savurdu küllerimi. Gidiyor, gidiyor, bırakıp gidiyor beni yaralı yaralı. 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 Şimdi ben çaresiz, şimdi ben kimsesiz, hayatımı çaldı, çaldı sessiz sessiz. Hep çekecek miyim bu acı kaderi? Uçurumlardayım, uçurumlardayım, tutan yok ellerimi. Hep çekecek miyim bu acı kaderi? Uçurumlardayım, uçurumlardayım, tutan yok ellerimi. Gidiyor, gidiyor, bırakıp gidiyor beni yaralı yaralı. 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 İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere inşallah. Bay bay.